İslam'ın son sıkıntılı anları burada yaşandı. Bu ana kadar on iki sene çile dönemiydi. Yani bunları dilimizle söylüyoruz ama biraz tefekkür etmemiz lazım. Biz Allah yolunda giderken biraz sıkıntı gördüğümüz zaman şaşırıyoruz hemen. Ama bu din yirmi üç senede tesis edildi ve on üç senesi çileyle geçti yani. Ve o çile günlerinin son safhası burada yaşandı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebubekir ile müşrikleri şaşırtmak için ters yön olan bu tarafa geldi. Medine diğer tarafta. Buraya geldiler. Tabi zahiri sebebi olmakla birlikte Hazreti Ebubekir'le baş başa bir mağarada kaldılar ki Nakşibendi Mevliyası burada Nakşibendilik sırrını Resul-i Ekrem Hazreti Ebubekir'e verdi diye anlatırlar. Orada Allah Subhanahu ve Teala bizlere bütün kudretin kendisinde olduğunu, eğer kulunu koru-, korumak istersem bütün dünya bir olsa da hiçbir şey yapamayacağını bir örümcek de bize gösterdi. Bir örümcek de bize gösterdi. Yani Efendimiz'i öldürmek için dört tarafı gezen insanlar bulsa mahvedecek olan insanlar mağaranın yanına kadar geldiler ki Hazreti Ebubekir biliyorsunuz Resul-i Ekrem'e bir deli aşık idi. Kendi canı için değil, <laughs> Hazreti Fahri Cihan'ın canı için endişelenmişti ki zaten <clears throat> Hazreti Ömer radıyallahu teala anh hilafeti zamanında, bunu da anlatmadan geçmeyeyim. Ee, o günkü tayin ettiği valiler hutbeye çıktığı vakitte Hazreti Ömer'i öme-, överlermiş hep. Hazreti Ebubekir'den hiç bahsetmezlermiş. O gün bir tanesi buna çıkışmış valiye. Vali de bunu askerlerle birlikte halifeye götürün, bunun halife cezasını versin demiş. Hazreti Ömer'e geldikleri vakitte şikayet ettikleri zaman o kişiyi <laughs> demiş ki Hazreti Ebubekir radıyallahu, Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ebubekir'in iki günü var. O iki gün Ömer'den daha faziletlidir. Düşün, sadece iki günü. Birisi işte bu hicret günü diyor. Birisi Resul-i Ekrem hicrete gitmeyi onunla tercih etti ve o hicret yolunda nasıl gittiler biliyor musunuz? Hazreti Ebubekir radıyallahu teala anh, Resul-i Ekrem'in diyor bir önüne geçiyordu, bir sağına geçiyordu, bir arkasına geçiyordu, bir soluna geçiyordu. Hep böyle. Resul-i Ekrem şaşırdı. Sırtında da taşıdı Resul-i Ekrem'i sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi ne yapıyorsun ya Ebu Bekir? Ne yapıyorsun sen? Dedi ki Hazreti Ebubekir Sıddık, ya Resulallah düşman önden gelecek diye düşünüyorum, önüne geçiyorum. Arkandan gelecek diye düş-, kalbime geliyor, arkana geçiyorum. Sağdan s-, saldırırlar sağına, soldan böyle yani. O hicret yerinde gittiler. <clears throat> Hazreti Ömer şikayet edilen adama dedi ki seni oraya vali yapma, yapmamız lazımmış. O valiyi oradan alıp tabii ki diyor Ebubekir övmeden beni niye övüyorlar?
Hazreti Ömer bu da radıyallahu teala yani. Neticede işte öyle çıktılar. Oraya Allah subhanahu ve teala bunu kalbinize kazımanız lazım yani. Seni koruyacak olduktan sonra bir örümcek yeter. Bitti. Başka bir şeye gerek yok yani. Kadir hayvan olan güvercin de korur seni yani. Subhanahu ve teala. Çıkartma bunu kalbinden yani. Gelip de buralara böyle hikaye olarak dinleme bunları. Allah kudretini gösteriyor Celle Celaluhu. Kudretini gösteriyor. Ve herkese hususi bir ders veriyor. Sahabenin sultanı Ebu Bekir Sıddık'tır. Resul-i Ekrem'i en iyi anlayan odur. En iyi anlayan odur. Hazreti Ebu Bekir Sıddık yolu ne demektir biliyor musunuz? on iki, hedef on ikiye kilitlenme yoludur. on ikiden on bire düşerse ağlar Nakşibendiler. Olmaz. Direkt on ikiden göreceksin yani. Allah'ın izniyle Celle Celaluhu. İşte burada Resul-i Ekrem'le beraber oldular. Bir güvercin vesile etti Allah, bir örümcek vesile etti Allah. En azılı düşmanlarından onları korudu. He, yani anlatılacak o kadar çok ders var ki bugün bu kadar olsun inşallah. Sonraları da sonra inşallah ne kadar nasip olursa. Allah Subhanahu ve Teala Resul-i Ekrem'in yoluna kurban eylesin bizleri. Ve minallahi tevfik bi hürmetil habib bi hürmetil Fatiha. Haydi buyurun.